Doğa aldatıldığını öğrendi mi? Kızılcık Şerbeti dizisinde okkalı bir tokat. Show T V'nin yapımını Gold Film'in üstlendiği, Cuma akşamlarının ilgiyle izlenen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünden ikinci tanıtımı yayınlandı. Kıvılcım ve Ömer'in romantik anlarının dikkat çektiği tanıtımda Nursema, Umut'a alyansını gösterip ailesinin ilişkilerine onay verdiğini söyleyerek büyük bir sevinç yaşıyor. Doğa'nın Fatih'e tokat atması ise tanıtıma damgasını vuruyor. Doğa'nın gözyaşları ve öfkesi olacaklara dair merakı giderek artırıyor. Doğa, Fatih'in kendisini aldattığını öğrenecek mi? Fatih ne yapacak? İzleyicilerin merak ettiği tüm sorular yeni bölümde yanıt bulacak. Senaryosunu Melis Civelek'in yazdığı, yönetmenliğini Keçe'nin üstlendiği Kızılcık Şerbeti'nin oyuncu kadrosunda Barış Kılıç, Evrim Alasya, Settar Tanrıöğen, Sıla Türkoğlu, Sibel Taşçıoğlu, Doğukan Güngör, Müjde Uzman, Aliye Uzunatan, Feyza Civelek, Ceren Yalazoğlu Karakoç, Emrah Altıntoprak, Feray Darıcı, Selin Türkmen, Özlem Çakar, Oral Özer, Rahimcan Kapkap, Serkan Tınmaz, Tuana Gizem Uzunlar gibi birbirinden başarılı oyuncular yer alıyor. Kızılcık Şerbeti'nin kısaca konusu şöyle: İyi eğitimli, realist ve modern bir kadın olan Kıvılcım, Evrim Alasya, eşinden boşandıktan sonra dimdik ayakta kalmış, iki kızını da inandığı değerler doğrultusunda yetiştirmiştir. Küçük kızı Çimen, Selin Türkmen, henüz liseye devam etmekte, büyük kızı Doğa, Sıla Türkoğlu, ise üniversitede diş hekimliği okumaktadır. Kıvılcım'ın tek isteği çocuklarının ileride başarılı ve mutlu olmalarını görmektir. Doğa'nın daha üniversiteye girdiği ilk yıl erkek arkadaşıyla evlenmesiyle büyük bir hayal kırıklığı yaşayan Kıvılcım, hayatının şokunu kızının kocasının ailesiyle tanışmasında yaşar. Doğa'nın kocası Fatih'in, Doğukan Güngör, ailesi oldukça muhafazakar bir ailedir. Kızının hayata bu kadar farklı bakan bir aileyle yapamayacağını düşünür. Doğa ise aşklarının her türlü farklılığın üstesinden geleceğine inanmaktadır. Kızılcık Şerbeti, doğruları aynı,